Annem bunları pazara götürecek satmak için. O pazara gidince de bizim oyun oynamak için bol bol vaktimiz olacak.
Ne yapayım?
Benim sanki. Savaş meydanı gibi bırakıyorsun her gün odanı. Aradığını bile bulamıyorsun.
Of! Ay!
Beni bunaltma uzun.
Tabii efendim.
Ben dana mı yedim?
Ne? Dana mı? Dana mı? Nerede?
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Yaparsın tabii.
Siktir lan.
Şüphe duyuyorum artık. Öyle olsa beni korur kollardın. <laughs>
Ağlama lan karı gibi.
Anlaşıldı, tamam. Bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı.
Huysuz.
Ananı yatakta sikiyim.
Adam öldü amına koyayım.